Selamun aleyküm değerli izleyicilerim. Sabriye'nin Mutfağı ve İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle hayırlı kandiller diliyorum. Kandiliniz mübarek olsun. Bugün örnek bezimi aldım yine. Gördüğünüz gibi bir örnek yapacağız hep birlikte. 3 renk hazırladım. Öncelikle kanalıma abone değilsiniz, abone olmanızı rica ediyorum. Bildirim zilini açarsanız yeni çekmiş olduğum videolarımdan haberiniz olur. İyi seyirler diliyorum. Yeşil ipimi taktım, şöyle gerdim, esnettim ipimi. Ben yine zürafamı yaptım. Şöyle örnek mendilime yapacağım. Zürafamı yaptım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyorum. İlk başta yine her zamanki gibi iki kere doluyoruz. Şimdi yanındaki zürafaya geldim. Şimdi buraya iki zürafa ileri gideyim. Buraya bir yuva oluşturuyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4 adet pırpır yapacağım. 2, 3, 4 adet pırpır yaptım. Şimdi üste geliyorum. Buraya pırpırın üstüne çıktım şöyle. Şuraya bir küçük yuva yapacağım. Şöyle yuvarlak yaptım. Şimdi buradan 1, 2, 3, 4 tane 1, 2, 3 şöyle yapayım. 4 tane zürafa ileri geldim. Şöyle düzgün olacak şekilde.
Sıkıyorum. Buraya yine 4 adet pırpır yapıyoruz. Pardon, yuva oluşturalım önce. Şöyle bir ileri. Şimdi şuradan geri gelelim. Yuva yaptık. Şuradan geri geliyoruz. Şu tarafa. Şimdi 4 adet pırpırımızı yapalım. 1. Bazen kameranın üstüne doğru elim kayıveriyor. Örneği yaparken kendimi kaptırıyorum. Onun için özür dilerim. 4 adet pırpır yaptım. Evet. Şimdi yine ileri gideceğiz. Şuradan geri pırpırın üstüne geliyoruz. Bir tane yine yuva yapıyoruz. Şu kadar yeterli. Şimdi buradan 1, 2, 3, 4 adet ileri gidince alttaki zürafaya tutturuyoruz. Şimdi yine buraya 4 tane pırpır yapacağız. Önce yuvamızı yapalım. Şöyle. Bu şekilde ben 2 tane daha yapıp geliyorum. Evet değerli izleyicilerim. Alt sırasını işte örneğimi böyle yaptım. Şimdi bunun üzerine pırpır yapacağım. Turuncu ipimi taktım. Gerdim yine. Esnettim ipimi. Şu yuvadan tutturuyorum. Şöyle ucuna getirelim. Tekrar kesmemize gerek kalmasın ipliğimizi. Şöyle pırpır yapalım buraya. 1, 2, 3, 4, 5, İpliğim çıktı. Hemen takıp geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane pırpır yaptık. Sıkıştırdık iyice. Şimdi bunu ipliğimizi buradan keselim. Evet. Böyle. Yanındakine de yapıyorum aynı şekilde. İpliğimi takıp geliyorum. Mavi ipimi taktım. Yine yanındaki yuvaya, şu üstüne yine buraya da 6 adet bunun gibi pırpır yapacağım. 2, 3, 4, şöyle 5, en son kopartacağımız zaman ipliğimizi iğnemize 2 kere doluyoruz. Şöyle 6. Evet, bu şekilde ben ipliğimi kesip diğerlerini de yapıp geliyorum. Evet değerli izleyicilerim, bakın örneğimi yaptım. Gayet güzel oldu. Ben çok beğendim. Bu örneği yazmalarınızda renkli yazmalarınız olsun, tek renkli yazmalarınız olsun. Gayet çok güzel, şık bir sıralı, çıtı pıtı bir örnek. Çok güzel yakışacağını düşünüyorum. Şöyle arkasını göstereyim. Bu örnek bebeklerin pusetlerinin üzerine mesela sarı yapılıyor, hani sarılık olmasın diye. O sarı yazmanın üzerine sade renk, onun kenarına çok güzel yakışır, gayet güzel olur. Bebek pusetlerinin üzerine örtülecek bir örnek gider yani. Evet, şu şekilde şöyle çevireyim.